American Pay. O da hazır, start verildi ve Turffontein'da beşinci koşu başladı sayın yarışseverler. Liderlik mücadelesinde liderliği alan safkan dört numaralı sekiz numaralı Tiger Quest oldu. Ancak şimdi dışından gelen rakipleri de biraz süratli. Asfakları sekiz numaralı Tiger Quest'in liderliği var sayın yarışseverler koşuda. İkincilikte gördüğüm safkan on bir numaralı Swell Party Asfak'ta ikincilikte. Üçüncülükte pistin dışında iki numaralı Al Canina var. Onun sağrısında gördüğüm safkansa bu metrelerde sayın yarışseverler on üç numaralı American Pay'in de çabaları var ve safkanlar bu şekilde şimdi koşuda son dört yüze yaklaşıyor. Pistin içinde sekiz numaralı Tiger Quest Asfaklı önde, bariyer dibinden bir numaralı Miss October atak yapıyor. Daha geriden iki numaralı Al Canina atak yapan diğer isim ve koşuda bu şekilde son iki yüze yaklaşıyor safkanlar. sekiz numaralı Tiger Quest önde, farklı bir buçuk boy, son metreler sekiz numaralı Tiger Quest kazanıyor sayın yarışseverler. sekiz numaralı Tiger Quest iyi bir başlangıç yaptı koşuya ve birinciliği de elde etti. Görüntüye geliyor. sekiz numaralı Tiger Quest kazandı.